Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir E T S iki videosuyla sizlerleyim. Bu videoda sizlerle birlikte İETT otobüsü kullanacağız ve Calais-Duisburg yoluna gireceğiz. Zaten bizim bu günlük rotasyonumuz artık. Alıştık artık bu rotasyona. İsterseniz yavaştan yola çıkalım. Şöyle motorumuzu bir çalıştıralım. Tabii elektrikli motor olduğundan çok fazla sesi yok. Oh, el frenini de çektik. Haydi bakalım. Çıktık yola. Ben biraz koltuğu geriye çektim. Bu sayede iki aynayı birden görebiliyorum. Bak bir şurada, bir de zaten solda. Gelen var mı? Yok. Tamamdır, çıkalım o zaman yola. Haydi bakalım. Zaten videolara artık burada başlıyorum. Burası Lili Benzinlik diye geçiyor. Yani genelde burada takılıyorum ya ben. Tırlarımı, araçlarımı falan buraya park ediyorum. A F K kalacağım zaman. Yani güzel oluyor burası. Düsseldorf çok uzun çekiyor artık. Düsseldorf'a çok nadiren gidiyorum. O yüzden genelde buradayım ben. Zaten garajım, garajım da Lili'de olduğu için garaj. Garajım da Lili'de olduğu için genelde buraya geliyorum. Şu an sunucu biraz sakin gibi. İnşallah yollarda bir kalabalık yoktur. Güzelce ilerleriz. Bir de bunun hız sınırı var. doksan doksan beş arası. Ondan sonrası gitmiyor zaten. Biz onu gören bir araç değil diyecektim. Altı sürttük biraz. Ben bu arada amortisörleri, amortisör mü deniyor? Ne deniyor ya? Süspansiyonları biraz kıstım. Lan lan lan. Ya dayı şaka mısın ya? Öyle viraja girilir mi ya? Hadi hadi. Dayı kusura bakma. Adamlar geçmeyince ben geçemem, sana da yardımcı olamam. Hadi bakalım. Girdik yola. Hemen bir bakalım kaç kişi varmış sunucuda. Ben de hiç bilmiyorum çünkü. iki bin beş yüz yetmiş beş. Wow. Bayağı azmış ya. Ya bu iki bin beş yüz size çok gelebilir ama az. üç binle falan olduğu sıralar sunucu çok kalabalık oluyor yollar. Hele hele şu benzinliklerin orası. Gerçi diğer Duisburg tarafındaki benzinlikte sıkıntı olmuyor da arasında nasıl olsa, e, dubalar var. O yüzden sıkıntı olmuyor orası trafik açısından. Ama bu taraf, bu taraf çift benzinlik olmadığı için maalesef trafik sıkıntısı oluyor burada. Yani buna da bir çözüm getirirse trafik bir on numara olur. Bu trafik kalkar oradan. Yani şuradan bir kapıyı açalım ya. Hava gelsin biraz. Bak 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 bak. Biraz hava gelsin. Dayı ne korna çalıyorsun? seksenle gidiyorum ya. Geçemiyorsan bana ne şey yapıyorsun? Allah Allah.
Bak teşekkür etti. Ben biraz kenara kaçtım ya. Böyle sağ sol sinyal vererek yol verdiğim için teşekkür etti. Güzel ilerliyoruz ya. Daha yeni başladık ama videoya. Duisburg'a gider miyim? Bilmiyorum. Belki Duisburg'un o taraftaki o benzin, çift benzinlikte kesebilirim. Aman diyeyim ha. Bir an videoya kendimi kaptırdım, gidiyordum adamın üstüne. Belki orada kesebilirim. Zaten videoları genelde orada kesiyorum ben. Aleykümselam. Genelde orada kesiyorum. Duisburg'a çok gitmiyorum çünkü e, Duisburg orası çok kalabalık. Duisburg'un taraflar. Zaten nasıl bir harita yaptılarsa. Bak harita çok güzel. Haritaya bir lafım yok ama birden yüklüyor bütün oyuncular. yüz tane oyuncuyu birden yüklüyor. Acayip donduruyor. Mesela dört bin elli ekran kartın olsa bile dört bin altmış, dört bin yetmiş orada senin bilgisayarın lag'a girer. Çünkü birden yüklüyor oyuncuları. Zaten bu Trucks M P'nin optimizasyon sorunu da var bir yandan. Ve hay dilimi eşek arısı soksun ya. Bu nedir ya? Allah'tan trafik olmaz dedim inşallah. Bak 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 bak. Bak gidiyor bak ya dayı. Azıcık uyanık olun be. Azıcık uyanık olun be. Adam geldi önüne geçti ya. Allah Allah. Sorry diyor bir de ya. Allah'ım ya Rabbim. Bakalım. Normalde yolcu aldıydım ben. Yolcular inmiş gitmiş ya. Ben ne güzel benzinlikte bekliyordum. O sırada oyundan düşmüşüm. Tekrar girdim, baktım ki yolcular yok. Bir de onun için özel D-Bus falan indirmiştim. Bu yolcu alabilmek için D-Bus eklentisi indirmeniz gerekiyor. Onunla uğraştıydım. Boşa gitti her şey. Ben de sildim hepsini. Yaklaşık bir haftadır da E T S videosu gelmiyordu. Hatta bir haftadan fazla oldu ya. O yüzden bir E T S videosu çekeyim dedim. Bu adam ne yaptı? Çıktı mı? Neyse, bizi ilgilendirmez. Biz yolumuza gidiyoruz. Dayı çıkma ya, çıkma ya, çıkma ya. Kafana tüküreyim senin ya. Allah Allah. Polonyalı. Bir de tırsan dorsa almış ya. Allah Allah. Burada benim yapabileceğim bir şey yoktu. Otobüs kalkmadı. Zaten adam önümden gider gitmez direktman gaza bastım ben.
E T S videosu çekeyim dedim. İşte bir bayağıdır çekmiyorum çünkü. Farming videosu atsam şimdi sürekli farming atıyorum zaten. Dedim bu çok olur, yeter. Şu anda zaten bir tane kaydı var bende farming'in. Ya dayı, senin sollama şekline tüküreyim ben ya. Ba ba ba. Geri zekalıya bak, geri zekalıya. Mesafe de koymuyor öndekine, patlatacak bizi. Bak hareketlere bak, hareketlere. Aman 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 aman. Bak bak bak. Var ya, ortalığın içinden geçtik ya. Ben mecbur kendimi sola attım. Orada yapabileceğim bir şey yok. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Ya adama vuracaktım ya da sola kaçacaktım. Sağa zaten kaçamadım çünkü o beton duvar mı ne var orada? Orada bir şey var da. Mecbur sola kaçtım. Ya ben biliyorum abi, ben biliyorum ya. Adamın dibine giriyor iyi de. Laklı adamın niye dibine girersin sen abicim? Manuel alsak bir şey fark ediyor mu? Etmiyor. Zaten bunlar bir bir ses ya. Adam korna spamlayarak gidiyor ya. Solluyorsan solla dayı beni. Ben maksimum seksen beş doksan görüyorum. Bak rampa yukarı bir de yemiyor da ha. Hız düşüyor. Zaten araçta da tek vites var. Valla şu ana dek iyi geldik. Tek sıkıntımız o kazaydı. Ama iyi kurtardık onu da. Geç ya geç, ne bekleyeceğim. Ya bak abi. Şu beyaz B M W'liyi gördünüz mü kenarda? Bak sorry diyor bir de chatten. Allah'ım ya Rabbim. Ben dedim abi ya. Ulan tecrübe midir? Nedir artık bu? Ben kimin ne yapacağını biliyorum ya. Aleykümselam. Hadi bakalım. Trene de yaklaştık. Önümüzde bomboş. Güzel yardırdık gidiyoruz. Bu arada Farming Simulator videoları da gelmeye devam edecek. Dediğim gibi bir tane şu anda stokta videom var. Ee, onu bilerek editlemedim daha. Editlersem de bu videodan iki gün sonra falan atarım. Bir gün sonra veya da iki gün sonra. Çünkü artık her gün bir video atmak yerine iki günde bir video atıyorum. Çünkü YouTube var ya, YouTube geçen bir şey yaptı. Ağzına tükürdü videolarımın. Hiçbiri keşfete düşmedi, ağzına tüküreyim ya. on beş yirmi izlemede kaldı. Mis gibi videolar.
Ondan sonra tabii düzeldi. Yavaş. Tren geliyor. Şimdi geçerim derim. Gaza basarım. Yapışırız şeye, şu direğe. Direk mi ne bu artık, neyse. Geliyor mu? Ba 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 bak geliyor. Bizim de <laughs> ön kapı açık gidiyoruz ya. Tam bir İ E T T otobüsü değil mi? Altı sarı üstü beyaz. on numara oldu. Yalnız şu Trucks M P'nin etiketi kaldırabilseydim güzel olacaktı da onu kaldıramadım ya. Açtık treni, gidiyoruz. Hadi bakalım. Duisburg tarafında da çok bir yoğunluk yok ya. Gayet güzel ha. Çok sevdim. Yani bugün bir de günlerden pazar. Çok fazla trafik olmasını bekliyordum ben açıkçası. Ama sandığımın aksine çok sakin bir trafik var. Baksana önüm bomboş, ben gazlıyorum gidiyorum. Gerçi gazlamak denemez de bunu seksenle gidiyoruz ya. Ya dayı ne korna çalıyorsun? Geç geç, Allah Allah. Kaçta gidecek bu? yüz onla mı gidecek? Önüme kırmadan geç. Tamam. Eyvallah. Adamsın adam. Güzel bak, güzel. Bak böyle olacak abi ya. Mis gibi solladı adam bak. Ne önüme kırdı ne bir şey yaptı diyeceğim abicim sen ne yapıyorsun Samsunlu? Samsunlu yardırda gidiyor ya çimenden. Adam bak ne güzel solladı, helal olsun. O ilk başta bu arada sollayacağını şeyini verdi herhalde. Haberini verdi, o yüzden kornaya bastı. Yani artık biz de alıştığımız için böyle s-, korna spamlayanlara, normal adam yolunda giden adama da şey yapıyoruz. Ee, biraz ters tepki verebiliyoruz. Ama güzel solladı adam harbiden. Güzelce solladı. Sonrasında teşekkür etti. Adamın dibi. Çıkma. Adama ta nereden kor-, korna spamlıyorum ya. Çünkü orası biraz sakat yer. Oradan bazen önünüze atlayabiliyorlar. Yani aslında beklemeler lazım çünkü yol hakkı onların değil kesinlikle. Dörtlümüzü yakalım. Burada bir olay olmuş yine. Abi haritaya bak. İnşallah bu bizim tarafta değildir trafik. Hemen bir bakalım, el frenini de çektim. Pıs diye sesini duydunuz zaten. İyi ya, güzel. Bizim tarafta pek bir şey yok. Abi şu el freni sesi ne güzel. On numara.
Bir hafriyat taşıyalım ya bir arada. Man'la veya da Scania'yla. Genelde hafriyat için ger- man kullanıyorlar. O yüzden man da alabilirim. Ya da Scania da alabilirim. Şöyle Türk işi bir tane Scania. On numara olur. Biraz mesafemizi koruyalım. Patlamayalım. Zaten bunda bildiğim kadarıyla fix çekilmiyor. yüzde bir hasarım var bu arada. Onu da zaten videoya girmeden önce yapmıştım. Benzinliğe geldik sayılır ama benzinlikte kesmeyi düşünmüyorum şu anlık. Çünkü video zaten bayağı bir kısa oldu. Biraz uzun tutalım videoyu. Gerek yok o kadar kısa olmasına. Ee, yaklaşık on dakika olmuştur diye düşünüyorum ya. on dakika. Hatta belki daha az olmuştur ya. Neyse, ben kesmeyeceğim ya burada. İleri gidelim. Tamam mı? Duisburg'un girişinde o sağda solda cepler var ya. Tır park yerleri. Orada keseriz ya. Orası ideal. Hadi bakayım. Ya bu abi neden en fazla doksan görüyor? Tamam, otobüste yüz onda gitmeyi de düşünmüyorum da. yüz görsün en azından. doksan beş. Bak doksan beşte limitör mü var artık, ne varsa doksan beşte sınırladı diyecektim. doksan altı oldu. Bir de orada durmuş otobüste. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Al işte ya. Ya dayı önüme niye atlıyorsun ya? Aman aman aman. Dörtlüyü yakalım da biraz mesafe bıraksın arkadaki de. Öndeki sakat çünkü. Ya dayı. Gözünü seveyim ya. Yürü ya. Bak bak bak. Adam şeridi ortaladı da gidiyor. Alo. Ya dayı ayakta mı uyuyorum, bu ne? Adam gidişe bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Sollayamam ki abi ben. Ben nasıl sollayayım bunu? Zaten karşıdan bir ton adam geliyor. Ben solladım diyene kadar. Oğlum dur ya dur. Dibine çok girmeyek şunun. Senin yapacağın işe tüküreyim ben ya. Abi ortalığı felç ettik ya. Ya senin bilgisayarına tüküreyim dayı ben ya. İnternetine mi bilgisayarına mı bakayım, pingi var mı ya bunun? İsmi neydi bunun? elli yedi ping oynuyor. Bilgisayarına tüküreyim. İnternette sorun yok. Bunu bir geçebilirsem çok güzel olur ya. Gerçi ileride zaten çift şeride dönüyor da girme abi şunun. Bir tırlık mesafe bırakacağım, ağzına tüküreyim ya. Allah Allah. Adama bak ya. Bak bak bak. Adamda ulan ne ping var be. Ping mi artık lag mı neyse bu. İkisinin karışımı bir şey var adamda ya.
Biçti bıraktı bizi arkadaş. Şuraya kadar kazası gelmiştik. Bak adama da adama da hasar verdi ha. Ulan gitti adama da vurdu ya. Ben girmeyeceğim abi bunun dibine. Bunun dibine girilmez çünkü. Bak bir tampon yapılacak adam vardır, bir yapılmayacak vardır. El freni çektim orada biraz. İnşallah bugün gidebilirsin abicim. He? Bugün gider misin? on beşte gidiyoruz ya Rabbim ya sabır ya. Alo dayı yürü ya yürü ya. Ya hayır, bu kadar kötü bilgisayarım var. Neden giriyorsun bu yola? Girme. Böyle zevk alınmaz abi. Dona dona gidiyor. Kendisi de öyle çünkü. Sadece bize donmuyor adam. Kendisi de donuyor. Hadi be hadi be. Oho. Biz on günde anca gideceğiz herhalde bu adamın arkasında. Allah'tan yolun yarısından sonra denk geldi ha. Yolun başında neyi denk geldi? Oho. Bir saatte neyi anca giderdik Calais Duisburg yolunu. Ya dayı senin ben... Alo yürü be yürü be. Valla arkamdakiler de kusura bakmasın, benlik bir durum yok. Öndekine baksana. Dörtlümüz yanık dursun. Çok da arkasına gitmek. Hatta biraz kenardan gidelim ki birden laga girerse sağa atalım kendimizi. Hadi abicim. Adam zaten orta şeridin dibinden gidiyor ya. Şu çift şeride bir çıkaydık. Az kaldı az. Aman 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 aman. Ya hadi artık hadi, nerede bu yol? Geç sağa geç. Sağa da geçmez bu şimdi. Vay arkadaş ya. Bak şimdi mi sağa geçiyorsun dayı? Bak bak bak. Trafiği katletti ya adam lagıyla. Öyle bir şey yok. Neyse. Sonunda çift şeride çıktık ve geçtik şu adamı. Kurtulduk. Ben şuradan bir sağa çekip orada da video kapanışını yapalım. Dayı ben bir sola ge- sağa geçsem geçer miyim sen?
Tamamdır. Güzelce geçtik. Bilerek F ikiden aynayı açtım ki yardımcı olsun diye. Ulan kapı zaten aynayı kapatmış biraz. Baksana şuna. Şöyle dümdüz ip gibi dursun abi. Kapımızı da kapatalım. Bak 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 bak, on numara. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.